Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Elektriğin yarıdan fazlası yenilenebilir kaynaklardan. yirmi dört Aralık Pazar günü Türkiye genelinde üretilen toplam yedi yüz elli dokuz gigawatt saat elektriğin yüzde elli ikilik bölümünü oluşturan üç yüz doksan beş gigawatt saati yenilenebilir enerji kaynaklarından gerçekleştirildi. Elektrikli araç ihracatında menşe kuralları devam edecek. Türkiye ve Birleşik Krallık elektrikli araç üretici ve girişimcilerini ilgilendiren menşe kurallarını devam ettirme kararı aldı. Buna göre kurallar otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihine kadar esnek şekilde uygulanmaya devam edilecek. Böylece ihracatçılar yüzde onluk bir gümrük vergisine tabi olmayacaklar. T P A O Trakya'da doğalgaz arayacak. Türkiye Petrolleri Kırklareli'nin Pınarhisar ilçesine sondaj kuyuları açarak doğalgaz arayacak. Projenin değeri yaklaşık üç buçuk milyon lira olarak tahmin ediliyor. Alanda doğalgazın bulunması halinde çıkarma çalışmaları yürütülecek. Y E O batarya tesisi için finansman sağladı. Y E O Teknoloji yatırım finansmanında kullanmak üzere uzun vadeli kredi sağladı. Kaynak, Y E O'nun yüzde yüz iştiraki olan R I P Batarya Teknolojileri bünyesinde planlanan Giga Fabrika yatırımı için kullanılacak. İstanbul Tuzla'da kurulacak fabrikanın üretimi ilk yıl bir gigawatt saat olacak, üç yıl içinde beş gigawatt saate çıkacak. Fabrikanın iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısında seri üretime başlaması hedefleniyor. Mikrom Enerji Van'da depolamalı G E S kuracak. Van'ın Tuşba ilçesinde otuz megawatt kurulu gücünde depolamalı güneş enerji santrali kurulacak. Mikrom Enerji santral yatırımının dört yüz kırk iki milyon T L'yi aşmasını bekliyor. Kazakistan doğalgaz üretimini arttıracak. Kazakistan'da Roskovskoye doğalgaz sahası hizmete girdi. Sahada iki bin kırk yılına kadar on dört nokta iki milyar metreküp doğalgaz çıkarılması öngörülüyor. Kırklareli'ye depolamalı R E S. Balat Enerji dört yüz elli milyon T L yatırımla Kırklareli'de yirmi üç nokta sekiz megawatt kurulu gücünde depolamalı rüzgar enerji santrali kurup işletecek. Proje kapsamında kurulacak rüzgar santralinde her biri yedi adet rüzgar türbini kullanılacak. Rosbank, Societe Generale'in Rus hisselerini satın alacak. Rosbank, Fransız finans şirketi Societe Generale'in elinde bulunan Rus enerji şirketleri Rosseti, Rushydro, Inter R A O, Gazprom ve Gazprom Neft, Lukoil, Surgut Neftegaz, Rosneft ve Tatneft, Transneft ve Uniprom'un hisselerini satın alacak.
Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Angola'nın OPEC'ten çıkma kararı ve stoklarda artış gösteren verilerle seksen dolar seviyesinin altında seyrediyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili yetmiş dokuz dolardan, A B D Batı Teksas tipi W T I ise yetmiş üç dolar düzeyinden işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin yüz on iki nokta otuz üç T L olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı ise saat on yedi on sekiz dilimi için iki bin yedi yüz T L megawatt saat, günün minimum fiyatı ise saat iki üç dilimi için bin üç yüz kırk dokuz nokta doksan sekiz T L megawatt saat olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.